Ne oldu senin? Hı? Ne oldu ayağına senin? Hı? Ayağına ne oldu? Gel bak. Gel. Gel. Piş, piş, piş. Gel. Evet, bunun küçükken ya araç ezdi. Ayağı, bir ayağını kırı, kırılmış. İşte dünyaya <clears throat> Allahu Teala bir uyarı veriyor. İşte bu hayvanların ahı tuttu. Bu hayvanları, bu köpeğe geçen bir izledim video. Ağaca bağlamış birisi dövüyordu. İneğin ağzına hortum sokup pompayla hava basıyorlardı. Canlı eşeğe yakıyordu birisi. İşte Allahu Teala'nın insanlara uyarısı. Bakın evlerden dışarı çıkabiliyor muyuz? Kirletin doğayı. Dövün hayvanları, hadi bakalım. Hadi. Dövün. Yazıklar olsun ben. Yazıklar olsun. İçinde hayvan sevgisi, doğa sevgisi olmayanlara yazıklar olsun. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Sizlerin yüzünüzden biz de sıkıntı çekiyoruz. Estağfirullah, estağfirullah. Kızım. Hı? Ne oldu? Değil mi? Hı? Hı? Kim dövdü seni? Hı? Kim dövdü seni? Kim dövdü seni? Yazık, yazık. Bu hayvanlara eziyet edenlere yazık. Nasıl can vereceksiniz? Nasıl can vereceksiniz? Bu hayvanlara eziyet edenler nasıl can vereceksiniz? Bakın ayağı, ayağı yok. Yok mu yavrum sen ya? Gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Bak. Bak yavrum.